Evet, dolap dökme işlemleri tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi bu siyah takımı indirdim. Bu siyah takım anneannemin en kıymetli, özellikle dedemin en kıymetli pasta takımıydı. Dedem bunu küçük yılda bir dükkanda görmüş, iki gün gitmiş gelmiş. Üçüncü gün bunu almış. Anneannem bunu benim çocukluğumda altın günü yaptığı zaman gün arkadaşlarına çıkarıyordu. Bir de küçük kenarı yaldızlı çay bardakları onun en özelliğiydi. Bulaşık makinesine asla girmezdi. Hepsini elde yıkardık. Ve şekerle birlikte. Bir gün bayram temizliği yapıyorum. Anneanneme dedim ki bu takımı dedim sen ileride bana ver dedim. E altı tanesini sana şey, üç tanesini sana, üç tanesini Kerem'e veririm, altı altı takım yapar. Dedim onu öyle parça parça. Bütün dediğim işi gücü ben görüyorum dedim. Bir de Kerem'le tabak mı bölüşeceğim? Bunun dedim hepsi benim. Dedi ki tamam sus ses etme dedi, ben bir ara sana veririm. Sonra evi dağıtan da bunları ben kendime aldım ama daha hiç henüz kullanmadım, kıyamadım çünkü. Hatıra. Şimdi dün Kubilay'a bir konserve göstermiştim ya. Arkadaşlar bu normalde bu kapaklar açılmıyor kesinlikle. Çünkü bunun arkasında mutfaktaki kiriş var. Bunu kirişi gizlemek için yapmıştı Kubilay. Şimdi ben de Kubilay'a dedim ki bu dolabın dedim içinde iki santim boşluk varmış kapakla kolonun arasında. Dedim ki bunu dedim dolap yapalım. Bak bir sürü kavanozum konservem var ve şöyleler yani yerim yok onları dizmeye. Burası boydan boya olsa kiler gibi olur. Kubilay da dedi ki o zaman dedi bu mutfak dolabını dedi şöyle bir, bir beş santim öne çekeceğiz dedi. Yani yine çok taşmayacak. Şuraya falan gelecek işte. O zaman bunun içini kiler gibi kullanabilirim. Şimdi onu yapacaklar. Bir iki üç hafta içinde bu dolap öne gelecek ve iki kapağı da açtığımda boydan boya raf içi de ledli bütün şöyle nerede o süslü süslü konservelerimi çok rahat bir şekilde dizeceğim. Burası kiler olacak. Yine dahi aynıyım.
Allah Allah! Yaşa!
Öpesim var gözlerinden, nefesim dar özleminden.
Bahçeye biber ektim de kız meyrem meyrem meyrem. Hele benim buradaki nazarımı görüyor musunuz? Hele uruma geliyor yavaş yavaş. Bahçeye bir... Bugün gerçekten çok yoğundu, inanılmaz canım çıktı.
Allah sen bilirsin. Şimdi işten çıkıyorum. Hemen size günlük maratonumu söylüyorum. Bir adet reklam çekmem gerekiyor efendim sizlere. Çok güzel bir şey tanıtacağım bu arada, bilginiz olsun. İlginizi çekebilir. Ardından bugün saç bakım günüm var. Ama şöyle ikilemde kaldım. Önce gidip reklamımı çeksem yoksa saçımın bakımını yap. Çünkü saçımın bakımını yaptığınca ibiş gibi oluyor saçlarım. Bir de akşam Lokel ekibiyle çay içeceğiz. Uzun zamandır birbirimize gidip gelemedik. Onlar da yoğun. Kibar ablalar düğünlerdeydi falan. Biz de yoğunduk. O yüzden hepsini tıkır tıkır hallettim. Az önce aklıma ne geldi biliyor musunuz? Tuhaf bir şekilde. Şuraya şöyle uzandım, bir anda gözümün önüne. üç Eylül iki bin birde mi neydi ben ilkokula başladım. iki bin bir netim de şey gününü tam şey yapamıyorum. iki bin bir. O zaman da ne yeni çıkmıştı biliyor musunuz? Bir, Sütaş'ın yoğurtları yeni çıkmış. Şu küçük var ya, içine pat patlatıyorsunuz da ağzınızda patlıyordu boncuklu boncuklu neyse. Sütaş'ın yoğurdu, hüptirikler o zaman yeni çıkmıştı. O bir. Bir de şu silgiler var ya, yani ucu bitiyor arkasına takıyorsunuz, yenisi üstüne geliyor böyle uzun uzun tek tek çıkan. Onlar yeni çıkmış. Ben de evdekilere o silgiden aldattırmışım ama bir hevesliyim, bir hevesliyim, yeni silgim var. İkinci teneffüste bir tuvalete gittim ki benim silgimi biri götürmüş tuvalete atmış. Hangi haset? Ay, her zaman kıskanılan biriydim yarabbim. Neyse benim o güzelim silgimi tuvalete atmışlar. Ele ağladım, ele ağladım, ele ağladım. Benim silgimi kim attı? Şimdi gene aklıma geldi. Benim o silgimi kim attıysa Allah onun belasını versin. Bak yer... şu an otuz yaşındayım. yedi yaşındaydım. otuzdan yediyi çıkarsam yirminci sene yedi koysam yirmi yedi, yirmi sene değil. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, yirmi üç sene geçmiş. Yanlış hesaplamadıysam. <laughs> yirmi üç sene geçmiş ama onun acısı hala benim içimden çıkmamıştır. Hayatımda böyle bazı olaylar var, unutamadım. O silgi de onlardan bir tanesi. Ben ne zaman bir kırtasiyeye girsem, ne zaman o öyle altından sokup üstünden çıkartılan silgilerden görsem hep aklıma gelir, hep de beddua ederim. İnşallah o da benim silgim gibi kanalizasyonlara düşsün. Kim aldıysa o silgimi. Öyle. İnsan çocuklukta belli olur. Çocukken demek ki fesat da o şimdi de fesattır kimse artık. Hiçbir zaman okulda ne arkadaşımın eşyasını kıskanmışımdır, ne çantasını kıskanmışımdır. Hiç. Benimki neyse ben onu severim. Elinizdekini sevin. Başkasını alamıyorsunuz, ne yapacak? Onu, onun çantasını sevmemin bana bir faydası yok. Ben zaten bir şekilde ağlaya ağlaya evdekileri aldattırıyordum istediğim ben. Orta sona gidiyorum. Sınıfta herkes yavaş yavaş böyle cep telefonu getirmeye başlıyor okula. Ama işte herkes annesinin babasının eski telefonlarını alıp geliyor. Tabii ben bunu evde öyle bir anlatıyorum ki anneme. Arkadaşlarımın kameralı cep telefonu var, benim cep telefonum yok. Bir de beni biliyorsunuz, mübalağa sanatını çok iyi bir şekilde işleyen bir adamım.
Annem şimdi çalışıyor ya, biz okuldan gelince beni arıyor. Ne yapıyorsunuz diyor. İyiyiz diyorum, bana cep telefonu almayacağız. Arıyor, bir saat iyiyiz diyorum, bana cep telefonu izin. Artık annem böyle mobbing uygulamaya başladı. Sonunda annemle babam dayanamadılar, bana Nokia otuz üç on. Ay ne otuz üç on be, Nokia elli iki çift sıfır kaydıraklı. Çok da güzel. Hala duruyor evde o. Saklıyorum. Bana o cep telefonuna, tabii sınıfta herkes annesinin eski telefonunu getiriyor ama ben evdekileri öyle anlatmadığım için. Annem de bana yeni bir cep telefonu almış. Kameralı cep telefonuyla okula gitmişim. Ya. Öyle bir aklıma geldi. Yani ben bu kafaya koyduysam ya onu yaparım ya da yaptırırım bir şekilde.
Yaylanın çimenine
Oh nenni koçali.
keçi vurur tanini.
Lanım kız senden ayrılamam özlerim.
Komşularıma şimdi çay tepsisi hazırlıyorum, aşağı indireceğim de. Buzluğu açtım, acaba çayın yanına ne bulurum diye. Ay, bir şu çikolatayı buldum. Hemen bakıyorum. yirmi altı Mart iki bin yirmi beş. Güzel. Daha bu yeni. <laughs> Bunu o yüzden ellemiyorum. Ay. Dubai'den getirdiğim bir çikolata vardı, onu buldum. Bir de bir cevizim vardı. Bu ceviz duruyordu. Onu çıkarttım. Muhteşem sunumuyla çay tepsimi de hazırladım. Şimdi aşağı indireceğim. Ne ararsanız var rahmetli dedemden kalma. Çardağımıza elektrik yok. O yüzden kettle takmak için aşağıya ceryan salıyor. Bizde çay için her şey yapılır. Bakın çaya misafir kim gelmiş. <laughs> Sen yok musun sen?
Yok.
Bir merhaba de şöyle herkese. Ne kadar tatlı, ne kadar minnoş bir kız. Tam bir küçük şeytan. Ortalık karıştırılır, <laughs> her türlü yaramazlık yapılır. Değil mi?
Çöpe girilir.
He, başka?
Em, büyük bir evet.
Sen okula başladın mı? Kaça gidiyorsun?
İki, bir, ikiye.
Bir. Sen nasıl ikiye gidiyorsun? Bir mi iki mi?